Aracımız Golf 8 İmpression. Biraz şu arkaları falan güzelleştirmişler. <laughs> Stoplar değişmişler ama araç Golf 8'in en bas paketi. Şimdi bunda çok enfes bir özellik var açtığımız. Kumandadan açınca bakın stoplarla ve ön farlarla karşılama. Hatta bu aracı istop edip çıktığında uğurlama da yapıyor. Bu özellik bu araçta kapalı. Life paketinde ve Style'dı sanırım. Onlar da açık. Çok enfes, önemli bir özellik. Şimdi diğer özelliği göstereyim. Bakın aracı bir değil iki kez kilitlediğinizde kornalı bildirim yapıyor. Biraz da sesli yapıyor. Destekleyen araçlarda bunu da açıyoruz. Bu arada bu özellikleri Türkiye geneli 25 ilde açabiliyoruz arkadaşlar. Başka ne yapıyoruz? Onu göstereyim. Normalde ambiyans ışıkları yok bu aracın kadran ve multimedyada. Kapılarda zaten yok da. İsteyene, bu arkadaşımız istemedi. Şu hız skalası 260'tan 300'e çıkarılabiliyor. Şöyle sesi kısayım. Bakın şuraya ambiyansa gördüğünüz gibi renkleri getirdik. Bakın şurayı sarı yapıyorum. Kadran da değişti. İkisi bir göstereyim. İşte turkuaz, mavi vesaire. Çok hoş bir görüntü oluyor. Üst pakette olan ki gibi. Az önce açtığım özelliği şuradan göstereyim. Konfor aydınlatmasına bakın. Karşılama uğurlama geldi. Süresi ayarlanabiliyor. Açma kapamayı az önce duyduğunuz onay sesi geldi ama zaten biz çift kilitle yaptığımız için bunu kapatmanıza da gerek yok. İşte araç çalışırken kumanda kullanımı gibi gibi özellikler var gördüğünüz gibi. Yaptırmak isteyen arkadaşlara Türkiye geneli 25 ilde yardımcı oluruz. Şurada ek yakıt falan da var. Detaylı bilgi için WhatsApp'tan broşür isteyebilirsiniz. Gaz tepkisi artışı da açılabiliyor bu araca. Son olarak da alarm açılıyor ama videoyu uzatmayacağım. Uzun videomuz var YouTube kanalında. Herkesi bekleriz.